Evet, yeni bir günden herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Turan Tuna, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Şimdi bugün arkadaşlar bir günümüz hayvancılıkta nasıl geçiyor? Zor yanlarını göstereceğiz size. Sabahın altı buçuğu falan. Videoya geçelim arkadaşlar yavaştan. Bugün çok kısa kesitler olacak. Kanalıma da abone olursanız gerçekten sevinirim. Şöyle ahırlarımıza doğru gidiyoruz. Burası benim hayvanlarımdan ayrı. E, dükkanım böyle bir tane kendime ait. Burada üstümü değişiyorum böyle. Eski elbiselerimi girip çıkarıyorum. Eve götürmüyorum. Bunu kendiniz de yani imkanınız varsa yaparsanız güzel olur. Ahırımızın önüne geldik. Şu an e, yukarıya çıkıp bacadan sizlerle beraber bir tane ot atalım. Yeşil dağ balyası. Evet arkadaşlar, şu anda geldim şeye. Bakın şöyle bir barikat atlayacağım ki karşıya geçeyim. Tabii kamerayla zor. Sizi şöyle koyalım. Bakın. Uf. Evet, geçtik şu anda. Bakın arkadaşlar. Kaba kaba balyeler bunlar, ağır yani. Kilolular. Şöyle yeşilliklerini görebiliyor musunuz? Şimdi bir tane aşağıya atalım. Bakın şimdi dımp diye ses çıkacak. Videonun burasını izleyin. Kimse var mı aşağıda? Bakın. Kimse yokmuş. Duydunuz mu arkadaşlar? İşte ağır olduğundan dolayı biraz pat diye ses çıkıyor. Otun kalitesini görebiliyorsunuz değil mi? Şimdi sizlerle hızla birlikte hızlıca bunların önüne dağıtalım. Bunlar yiye dursun, ondan sonra altlarını temizleyelim arkadaşlar. Evet, Allah bu işin de üstesinden geldik. Şimdi yerleri temizliyoruz arkadaşlar.
Yerler tertemiz oldu. Şimdi el arabasına mayıs yükleyeceğiz. Şimdi bitirdik içerinin mayısını. Dışarı çekiyoruz. Bak. Hoppa. Ya diyorsunuz ki işte şey, hayvancılık, hayvancılık işte bakın bu işler böyle. Of. Şöyle kamerayı alalım. Bu işi de bitirdik. Şimdi su tutup hayvanlara aşağı ahıra gideceğim. Ters. Ters o. Neyse. Şu an bu işi de bitirdik. Bu işin de üstesinden geldik. Şu hayvanımız bir tek susuz kaldı. Ortaya verecektim, koymadı. Canavar. Şimdi aşağı ahıra, ahıra gidiyoruz. Burada arkadaşlar işimiz bitti görmüş olduğunuz gibi. Sabahlık burayı kayırdık. Aşağıda bakalım neler var. Evet canlar. Şimdi ben bu ahırıma geldim. Bu ahırımda ne var diye soracaksınız. O otlattığımız düğeler vardı ya, kanalımı önceden takip edenler bilir. Onların kaldıkları yer. Şimdi arkadaşlar bakın buraları pisletmiş hayvanlar. İşte bakın mayısları. Burayı şimdi bu yeri tertemiz ettim, çektim. Ee, yardımcılarım Gelberle Fırça. Onlar benim baş yardımcım. Şöyle ekran fotoğrafı aldım, bir tane onu koyarız şeye. Şimdi buranın mayısını yükleyeceğim ben el arabasına. Ondan sonra çekeceğiz sizlerle beraber. Ben şimdi bir kamerayı bir yere sabitleyeyim. Ondan sonra yükleyelim. Görüşürüz orada. Bakalım yüklerken şimdi. Şöyle kamerayı sabitledim. İnşallah görünüyordur. Bakın bunu deminki gibi yükleyeceğiz.
Hayvanlar yeşil yediğine biraz affedersiniz. Ee, idrarını fazla yapıyor. Sıvı idrarını yani. Bundan dolayı şey oluyor biraz. Zıvık oluyor. Bunu da mecbur çekmemiz lazım. Eski zamanlarda. Emek arkadaşlar. Hayvancılık emek. Emek verirseniz ekmek de yersiniz. Yani bu dünyanın gidin neresinde her yerde aynı. Emeksiz yemek olmaz. Helal kazanayım dediniz mi? Sabahtan altıda kalkmışım. Saat on hala çalışıyorum. Bundan sonra da babamın yanına gideceğim. Hayvanlar otlatıyor. Ona biraz yardım ederim. O yemek götürür, o yemek yer. Ben hayvanları otlatırım. İşte böyle arkadaşlar, yani bu işler zor işler. Şimdi ben videoyu kapatayım birazdan. Burayı kapıya çekeceğiz. Bir günüm aldığı için kısa kısa kesitler yaptım yani sizler için. Bu kadar yeterli. Şu videoyu şunu göstererek kapatayım. Bakın işte böyle cıvık biraz. Bunu böyle çekiyoruz dediğim gibi. Bakın canlar, yerlerin temizliğini görebiliyor musunuz? Buraları tertemiz ettik. Şimdi tertemiz oldu. Bir ahır için çok güzel bence. Bakın oluklar falan. Şimdi kapıya çıkalım. Kapıdaki e, şu biriktirmiş olduğumuz mayısları e, huşkuluğun üstüne atacağız ki insanlara zarar vermesin. Kürekle atacağım. Şimdi sabahlık bu kadardı. Şimdi akşam kayırmasında görüşürüz. Bunu ek yapacağım o videoyu buna. Dediğim gibi. Akşam görüşürüz. Yani hemen bu videonun peşine ekleyeceğim o videoyu. Şimdi bu işler de bitti. Babamın e, yanına geldim. Babam hayvanları otarıyor. Biz de şöyle sucuklu ekmek yiyoruz. Kusura bakmayın göstermezdim. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi hayvan otarıyoruz. Saat üç gibi üç buçuk gibi hayvanları götürüp yerine bağlayacağız beraber. Ee, ondan sonra da tekrardan erkek danaların, erkek buzağılarımızın daha doğrusu e, bakımını yapacağız sizlerle beraber. Babamın yanındayım. Babamın <laughs> bakın orada bir tanesi babamdan şey bekliyor. Ne diyorsunuz ona? Babam da koymuyor. <laughs> Ekmeğimizi yiyip gelip yiyor. El alışkın bir hayvan. <laughs> Bak şimdi işte böyle.
Bunu göstermek istedim arkadaşlar. Bu sekiz aylık bir yüklü düvemiz. Bakın yani yedi buçuk aylık sekize şey olur. Bakın epey bir meme gelmiş altta. Maşallah diyelim tekrardan. Bunları en sevdiğim düve. Simental fleçki ve e, tohum attırdım buna. Normalde kendimiz yapıyorduk da. Bilmem ya böyle <laughs> tesadüfen bir şey rastladı orada. Ona öyle bir attıralım dedi. Adam attı. İnşallah bir simental dişi dana doğarsa erkek fark eden yok. Erkeğini damızlık eylerim. Annesi de kötü ama arkadaşlar bizim buranın malı böyle yani. Allah'a şükür bir eve de bakıyor mu? Rahatlıkla bakıyor. Bakın memeyi görüyor musunuz? İşte böyle. Şimdi bu malı dediğim gibi tekrardan götüreceğim. Ee, eve. Orada görüşürüz en son. Daha video açmayacağım otlakta. Şimdi arkadaşlar bu <laughs> e, otardık hayvanlarımızı. Yerlerine bağlayacağız. Bağladıktan sonra da şimdi eve götürüyorum. Eve götürüp bağladıktan sonra da erkek danaların akşamlık bakımlarını yapacağız beraber. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı bakın görüyor musunuz? Bağladık yerlerine götürdük. Maşallah maşallah. Güzel oldular. Buranın işi bitti. Şimdi gidiyoruz ki erkek danalarımızın bakımını yapalım. Bakın bu fazla olduğu için bir tane ortaya bağladık. Öbür ahıra alacağım. Bunu şimdi otluğa gittiği için bir yerden götürüyorum bunları. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, şunu da göstereyim istedim sizlere. Hayvanlarımın önünde yem saman dediğimiz bol yem, saman e, bulunmakta. Şöyle ışıkta göstereyim sizler için. Bakın netledi kamera. İşte böyle. Buraları temizledim. Bugün yorucu bir gündü gerçekten. Hayvanların en son suyunu verip bitireceğim bugün. Gidip evde dinleneceğim artık. Bugünlük de bu kadardı. Evet canlar, kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. İyilikle kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.